Evet arkadaşlar, mutlak değer sekiz dersinde karşınızdayım. Burada mutlak değerli eşitsizliklerin arkadaşlar üçüncü durumunu göreceğiz. Ee, üçüncü durumda da arkadaşlar şöyle olacak. Yani soru tipi karşımıza şöyle gelecek. Mutlak değer iki sayı arasındaysa, mutlak değerli bir ifade iki sayı arasındaysa bir A ile B arasındadır diyeceğiz. Bir de eksiyle çarpılmış olacak. Biliyorsunuz ki eksiyle çarpılınca mutlak değer yön değiştiriyordu. Eksi B sona, eksi A başa gelecek diye söylüyoruz. Yani bir A ile B arası, bir de eksi B ile eksi A arası diye söyledik. Şimdi ne demek istediğimizi örnekle daha güzel açıklayalım arkadaşlar. Şimdi söylemiş bize iki küçük eşit x küçük eşit beş ise bu eşitsizliği sağlayan demiş kaç tane tam sayı vardır? Bakın arkadaşlar şöyle çözüyorduk değil mi? İsterseniz videoyu durdurun ve kendiniz yukarıdaki kurala bakaraktan çözmeye çalışın arkadaşlar. Şöyle yazabiliriz. iki küçük eşit x küçük eşit beş. Ya da neydi arkadaşlar ikinci durum? Bu da çözümün içinde. Eksi beş x eksi iki. Kaç tane sayı vardır? iki, üç, dört, beş, dört tane. Burada da bakın simetrik olduğu için x'e göre arkadaşlar dört de burada vardır. Demek ki sağlayan sekiz tane tam sayı var demiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bakın bir ucunda eşitlik var, bir ucunda yok. Bunu dikkate alarak çözeceğiz demek ki. Ha burası x gelebilir, x eksi bir gelir, x artı üç gelir. Pardon. <coughs> Fark etmez. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi. üç küçük eşit x küçük altı diye açtık. Eksi yazarken eksi altının yanında eşitlik yok ya. Yine aynı şekilde taşıyacağız. Yine eşitlik yok arkadaşlar. Sonrasında eksi üçün olduğu yerde eşitlik var. Çözüm aralığını sormuş. Hemen bunları birleştirelim. Bakın iki tane reel sayı aralığı bulduk değil mi arkadaşlar? Burada kaç tane sayı vardı? Sonsuz. Sınırlı ama sonsuz. üçten kapalı, altıdan açık diyoruz. Birleşim öbür aralık eksi altıdan açık, eksi üçten kapalı. Çözüm aralığımız budur. Şimdi arkadaşlar bakalım bunda da bize sağlayan tam sayıların toplamını sormuş. Şimdi arkadaşlar yine ikiye dallandırıyorduk. Şöyle diyorduk. bir küçük x artı iki küçük eşit dört. Bu pozitif olanıydı. Negatif olanında dört iken en başa buraya gelip eksi dört oluyordu. Daha doğrusu en sona. Eşitlik var.
Ve eksi bir geliyordu. Arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için artı ikiyi hem sol tarafa hem sağ tarafa eksi iki olarak geçirelim. Eksi bir, x, iki. Bu birinci arkadaşlar çözüm aralığımız. Devam ediyorum. ikiye attık. Eksi altı. ikiye attık. Eksi ikiden eksi üç. Peki şimdi bakalım bu aralıklarda hangi tam sayılar var, toplayalım. Eksi bir ile iki arasında iki dahil olmak üzere sıfır, bir, iki. Bunları böyle topladık. Devam ediyorum. Bu taraftakiler eksi altı, eksi beş, eksi dört. Toplayalım arkadaşlar. Eksi on beş artı üç daha, sonucumuz ne oldu diyoruz? Eksi on iki diye söylemiş olduk arkadaşlar. Derslerimiz devam edecek mutlak değer. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.